Oh oh oh. Ben Noel babayım, çok delikanlı. Hey! Hey, hayır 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 hayır. Sandığınız gibi bir durum yok, hayır. Pislik yapma. Az önce dişlerimi fırçaladım sizlere temiz görünmek için. Bu sebepten dolayı bir dakika şu. Bu sebepten dolayı üstüme diş macunu dökülmüş olabilir. Ya da birazcık mayonez fışkırmış olabilir. Pislik yapma dostum, tamam mı? Üstümü değişip geliyorum. Pislik yapma. Videoyu benim ahlaksızlık yapma. Oh oh oh. Ben Noel babayım, çok delikanlıyım. Hadi yemi beğenmeyeni tokatlarım. Hey stop. Bizde Noel Baba yok. Müslüm Baba var. O da bacadan değil, damardan girer. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Bir türlü kendimi avutamadım.
Ya da mesela şöyle de olabilirdi. Bizde Noel Baba yok, Sempatuco Baba var. O da bacadan değil, den girer. Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2024 yılı sizlere sağlık, mutluluk, huzur, istediğiniz her şeyi getirsin. Para ne varsa Allah size her şeyi versin arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir yıl olur sizler için. Gerçekten sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu yani sandalyemi bile özlemişim, bir haftadır yoktum. Güzel bir videoyla karşınızda olmaya çalışacağım. 2024 yılının ilk videosu sizlere armağan olsun. Bir önceki bölüme 17.000 beğeni gelmiş. Buna da 22.000 beğeni gelirse bu seri devam eder. Sizleri seviyorum. İyi seyirler diyorum. İyi ki varsınız. Her zaman var olun kardeşlerim.
2024 yılının güzel geçmesini istiyorsan bu videoyu beğenmelisin dostum.
Bu videoyu 2024 yazarsanız 2024 yılında hayatınızın nasıl gelişeceğine dair böyle kendimce fikirlerimi sunacağım. 3 kişi seçeceğim yorumlardan. Onlar hakkında eğlenceli şeyler söyleyeceğim. İyi seyirler. Başlayalım.
Zamanda 20 yıl ileri gitmek mi? Yoksa zamanda 20 yıl geri gitmek mi?
Yaşı 20'den küçük olanlar şu an ne cevap verecek buna? 20 yıl geri gittiğinde What the hell? Annesinin No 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 no. Ey! Yani yaptım mı ben bunu hatırlamıyorum. 20 yıl geriye giderdim. 20 yıl ileri gitmemin hiçbir avantajı yok bana.
Sıcak kumda yürümek mi? Yoksa buzlu suda yüzmek mi?
Sıcak kumda yürümek birader. O neydi, bir şey geçiriyordun suda, çok soğuk suya girince bir şey oluyordu. Alerjim oluyordu. Ne oluyordu o?
Saçlarınızı kaybetmek mi? Yoksa bütün dişlerinizi kaybetmek mi?
<laughs> En anlamsız. Kanka ben bu soruyu cevaplamıştım ya. Dişleri kaybetmek garip olurdu ha.
Bu çocuğu evlat edinmek mi? Yoksa bu abucu tatlı köpeciği sahiplenmek mi?
Kanka üstteki şey miydi? Evdeki düşman gibi bir şeydi birader. O çocuğu ben sahiplenmem birader. Köpeği istiyorum.
Bir hafta internetsiz yaşamak mı? Yoksa bir hafta tuvalet kağıdı olmadan yaşamak mı?
<laughs> Basit soru. Zaten tuvaletten çıktıktan sonra kıçımı silmiyorum. Hey, sadece küçük bir şakaydı, tamam mı? Kıçımı siliyorum gerçekten. İstersen gösterebilirim. Tuvalet kağıtsız yaşarım ya muhtemelen. Havlu mavlu falan filan dersin hocam. Az tuvalete çıkarız vesaire falan. Halledilir.
Havuz mu ya da deniz mi?
Deniz. Deniz Hanım ne yapıyorsunuz?
Bütün hayvanları anlayabilmek, onlarla konuşabilmek mi ya da bütün dilleri konuşabilmek mi?
Hayvanlarla konuşabilmek. Selena'da böyle bir özellik var mıydı lan? İzleyenler bilir. Selena'da bir tane küçük kız konuşabiliyor muydu hayvanlarla? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Küçük kız hatta galiba. Şimdi hayvanlarla konuşabilmek de isterim de anlaşabilir miyiz mesela bak. Hiç bunu düşündünüz mü? Hani mesela düşünsene gergen aslanla mesela Afrika'da denk geliyorum birader. Tamam safari'desin. Kardeşim tam böyle üstüne. Kardeşim beni yeme. Neden yemeyeyim ki amine falan deyip seni yerse pek de işe yaramaz. Ama tabii ki hani işbirliği yaparsın. Bir köpekle düşünsene. Kardeşim şunu bir ısırsana kanki ya. Şunu bir ısır ya. Sevmediğim bir... Ama tüm dilleri konuşabilmek... Ben her dili konuşabilmek isterdim ben ya.
Su altında nefes alabilmek ya da uzayda nefes alabilmek?
Kanka uzaya nasıl gideceğimizi bilmediğim için su altında nefes almayı tercih ederdim.
Aykut Elmas mı ya da Halil İbrahim Göker mi?
Aykut Elmas.
Ceza mı ya da Sagopa mı?
Aa, messed up. Gerçekten zor bir soru ama ben Ceza diyorum çünkü Ceza'nın yani rap stili benim her zaman daha çok hoşuma gitmiştir. Sagopa Kajmer'in beatleri falan çok iyi birader.
O yok ama belki.
Lahmacun mu ya da kebap mı?
Of lahmacun. Birader lahmacun nasıl yiyeyim biliyor musunuz? Yemeyenler varsa bak. Roka yapın tamam mı? Roka, domates, soğan. Onu böyle içine böyle koyun koyun koyun, limon sıkın. Biraz tuz atın falan filan. Onu kapat birader. Ey biraz garip gözüktüğünün ben de farkındayım ama yani lahmacun öyle yenir kanka. Böyle ellerinin arasına alırsın. Öyle yani.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Pis <laughs> bak. Pis. <laughs> Pislik yapmayın gerçekten kanka bak. Ben ne anlatıyorum kanka ya.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Normal baklava ya da soğuk baklava.
Kral soğuk baklava tek atar. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Soğuk baklava diyorum kardeşim.
Sürekli hıçkırmak ya da sürekli hapşurmak.
Kanka hıçkırık da kötü ama hapşırmak daha kötü. Hapsi, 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 hapsi diye gezemem. Hıçkırmayı tercih ederim.
İki bacağınızın kırılması mı ya da iki kolunuzun kırılması mı?
Hey, tabii ki de bacaklarımın kırılması. Kollarımı aktif olarak kullanırım. Özellikle sağ olanı.
Her gün aynı kıyafeti giy ya da her gün farklı kıyafet giy.
Yani her gün farklı kıyafet giymek isterim de eskiden falan zaten çok fazla kıyafetim yoktu. Her zaman aynı kıyafeti giyiyorum. Yani bir erkek mesela sizde bilmiyorum. Pantolonumu hele ki böyle hani bir pantolonu o kadar uzun süre giyebilirim ki bunu size anlatamam yani. Bir senede bir pantolon falan giyebilirim. Yani yıkarım tabii ki arada.
Bir uzaylıyla arkadaş ol ya da bir robotla arkadaş ol.
Kanka net uzaylı arkadaş olurum ya, robot ne?
Elin neden hep aşağıda? Gizli gizli 30.
Rüyalarını kontrol edebilmek mi ya da bir daha kabus görmemek mi?
Rüyaları kontrol et, kabus görmeyi engelle kanka, bu kadar basit. Devam.
Hintli olmak ya da Suriyeli olmak.
Ya Hindistan Koltuk altı lezzetlerim yoksa Suri mi? Dostum Suriyeli olmayı tercih ederim. En azından Suriyeli olup zaten Türkiye'de yaşadığımızı varsayarsak Türkiye'de yaşamaya devam ederim ha. Mantıklı.
Bir daha ellerini yıkamamak ya da bir daha yüzünü yıkamamak.
Ellerimi yıkamayı tercih ederim ya kanka. Yani yüzünü yıkama da ellerini yıkamadan nasıl yapacaksın ki? Gerçi ben popomu sildikten sonra ellerimi yıkamıyorum ama.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
10 masum çocuğu ölümden kurtar ya da 100.000 TL kazan.
Kanka 10 masum çocuk ya. Aa, %90 100.000 TL'yi mi seçmiş? Oğlum nerede bu insanlık? İnsanlık bitmiş. Püh, anasını satayım.
Hayalindeki ev ya da hayalindeki araba.
Hayalimdeki evi tercih ederdim kanka. Benim hayalimdeki ev böyle ne bileyim böyle New York gibi bir yerde böyle. Tam New York olması şart değil de böyle İstanbul'da böyle gökdelen gibi bir yerde bütün şehri görebiliyorsun. Böyle bulutlar falan gözüküyor. Yani gerçekten asla benim olmayacak ama işte isterdim neyse. Hayal değil mi birader?
Doğum gününü tek başına kutla ya da paylaş artı WhatsApp'a basınca çıkan ikinci kişiyle kutla.
Yani genelde bu sene hariç doğum günlerimi zaten tek başıma kutluyorum ben.
Bir günlüğüne Haaland ol ya da bir günlüğüne Neymar ol.
Kanka ikisi de çok iyi de. Neymar.
Barcelona'da oynamak mı ya da Real Madrid'de oynamak mı?
Birader bana bundan 5 sene önce falan sorsanız yani Ronaldo Madrid'deyken bana bunu sormuş olsaydınız Madrid benim için o kadar büyük bir takımdı ki var ya onda hani oynamak için nelerimi verirdim. Her şeyimi verirdim. Her şeyimi vermezdim ama Madrid tercih. Ama şu an Barcelona Madrid sevmiyorum birader. Forveti de yok zaten. Ronaldo'suz Madrid baharatsız şırdan gibidir.
Oğlum ben de alaka.
Bir günlüğüne karşı cins ol. Benim ne yapacağımı biliyorsunuz. Ya da bir günlüğüne istediğin bir hayvan ol. Zaten öylesin.
Ne diyorsun lan sen? Ya karşı cins olmak ister miydim bir günlüğüne? Oğlum hayvan olurum şansıma, tamam mı? Goril olurum, çıkarım dışarı birader, tamam mı? Gelirler beni yakalarlar. Gerçi yarın insan olacağım da o vakitte ne olur ki bana? Kadın olsam da enteresan, düşünsene. Peki ben kadın olunca billurlarım olacak mı benim?
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bir günlüğüne ne olurum? Bir günlüğüne kartal olurum, uçarım, takılırım. İnşallah bir avcının hedefi olmayız kanka.
Çok zor bir işte çalışarak ayda 1 milyon TL kazan ya da hiçbir şey yapmadan ayda 10.000 TL kazan.
Kanka o alt <laughs> fotoğraf bilinçli mi? Zor bir işte 1 milyon kazanmayı tercih ederim. Çalışmayı severim. Zor olsun bizim olsun birader.
Anneni boğulmaktan kurtar ya da CS2'yi bedava oyna.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Annemi kurtarmak tabii ki. What the hell? Bu testi kim çözüyor ya? Zebaniler falan mı birader?
Kim Jong-un'u öp hep hep dere.
Ya yürü git!
Kar topu savaşı mı ya da su balonu savaşı mı? Su balonlarının içinde benim özel sosum olacak. Ha ha ha.
Yeter lan, yeter mi maskaralık be?
Kanka ne anlatıyorsun lan sen? Özel sosum dediğin ne birader acaba ya? Pislik herif. Kanka kartopu savaşı. <laughs> Hey kartopunu nasıl yaptın lan sen?
Burada kar yağmıyor ki birader.
Siyahi ol ya da
Hey! Hey stop! Çılık yapmayın. Hepimiz aynıyız.
Cheeseburger ya da normal burger.
<laughs> Cheeseburger! <laughs> Cheeseburger! Cheeseburger kanka.
Kızarmış patates ya da soğan halkası.
Kızarmış patates birader.
Dünyadaki açlığı bitir ya da eski Minecraft günlerine geri dön.
Kanka dünyadaki açlığı bitirmeyi tercih ederim ha.
Bir filmde süper kahraman olmak ya da kötü adam olmak.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Joker'i çok seviyorum ve fotoğrafı onu koyması beni birazcık şey yaptı, zorladı ama ya süper kahraman olmak isterdim ama Joker'i de çok seviyorum. Genel olarak cevabım süper kahraman olmak isterdim. En iyi Spider-Man sizce hangisi? Bence Tobey birader. Konudan bağımsız.
Dünyanın en komik insanı ol. Ya da dünyanın en yakışıklısı ol. Wow.
Kanka. <laughs> Kanka. Oğlum bu arkadaki seslendirmen kim birader? Bunlar nasıl fotoğraflar birader? Aa, dünyanın en yakışıklısı ya da en komiği ol. <laughs> Kanka. <laughs> Kanka dünyanın yani en yakışıklı insanı da olmak isterdim ya. Yalan yok. Şimdi yalan yok. En komik insanı da olmak isterdim. Ya zaten komiyim birader. Yakışıklı olayım bence. Yani insan kendinde olmayanı ister ya.
Oyuncu odan olsun ya da sevgilin olsun.
Kanka küçükken sorsaydınız oyuncu odası derdim, düşünmedi. Hala bile zorluyor beni ama şu an sevgili derim muhtemelen. Çünkü insanın mutlu olabildiği biriyle birlikte olması çok daha güzel. Diğerini parayla kazanırsın zaten.
Babanı öp ya da paylaş. Artı WhatsApp'ta çıkan ilk kişiyi ketçap, yatı, mayonez.
Hey! Mayonez severim birader.
En yakın arkadaşını aç, aslanların arasına attığı WhatsApp'taki ilk kişiyle evlen.
En son dayımla konuşmuştum. Dayımla evlenmek istemiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dayımla evlenmek istemem ama en yakın arkadaşımı aç aslanların arasına da atmak istemem. Ama dostum sanırım aslanların bugün karnı doyacak.
Kel ama fit ol ya da güzel saçlı ama tombik ol.
Kel ama fit olmayı tercih ederim çünkü saç ektirilebilir. Güzel saçlı ama tombik olmayı da tercih edebilirdim ama hani spor yapmak falan çok uğraş verici ama yapanlara da helal olsun.
Bir ay dişlerini fırçalama ya da bir ay duş alma. Uuu, iğrençsin.
Kanka ne diyorsun? Yani ben zaten ayda bir duş alıyorum. O da yağmur yağdığı zaman dışarıda duş alırım soyunuk şekilde. Ya bir ay boyunca dişlerimi fırçalamadan yapamam kanka. Ağzım kötü. Yani duş almadan da yapılmaz ama yani Recep İvedik tekniği birader. Çok affedersin. Koltuk altları testosteron bölgesini ıslak mendille silerim. Ciddiyim bu arada, şaka değil ne yazık ki. Kanka dişler fırçalanmadan olur mu bir ay, hayal edin onu. Gerçi Listerine falan kullanırız o zaman. Bilemedim birader, çok zor soru. Dişlerimi fırçalamadan yapamam kanka. Yemek memek yiyoruz. Günde 3 öğün 4 öğün yemek yiyoruz. Saçıma her şeyim bir parfüm marfüm bastırırım. Bir ay dayanırım kanka, evden çıkmam.
Kör bir insanı tedavi et ya da milli piyangoyu kazan.
Milli piyangoyu kazanırım. Kanka tedavi ettirmek daha uyguna geliyor olabilir bu arada. 200 milyon TL'den daha ucuzdur. Birden çok fazla insanı tedavi ettiririm. Hadi eyvallah.
Alex de Souza ya da George Hagi.
George Hagi mi? Aynen. Kanka şimdi şöyle söyleyeyim. George Hagi dönemine ben de yetişemedim ama Alex'te vardım. Alex'in oyunculuğunu görme şansım oldu. Karakterini görme şansım oldu. Yani Hagi de muhtemelen çok büyük bir üstattır. Ama Alex diyorum yani. Gördüm yani adamı. En azından hani nasıl oynadığını gördüm. Tepkilerini gördüm. Efendiliğini gördüm. Alex diyorum hocam.
Süper Lig'de şike ile şampiyon olmak ya da alın teriyle ikinci olmak.
Kanka. <laughs> Alın teriyle ikinci ol. Ne alaka lan?
Halk içinde osur pırt ya da halk içinde geğir.
Kanka sanki bunu çözmüştük ama halk içinde sessiz osuruk iyidir hocam. Oğlum bu adam götüm patlamış.
Kurtlar Vadisi ya da Ezel.
Kurtlar Vadisi.
Kutsal Damacana ya da Recep İvedik.
Çok çok yani bak Recep İvedik 1 2 3 diyeyim. Kutsal Damacana 1 2. Kanka ben Kutsal Damacana'nın birinci ve ikinci serisi için Kutsal Damacana'yı tercih ederim ya. Kusura bakmasın kimse.
Sürekli dizi ya da Gumball.
Kanka çok zor ya. Regular Show and Gumball. Gumball'ı seviyorum ben ya. Gumball beni daha çok eğlendiriyor birader. Ben Gumball'da çok güldüğüm, kahkahalarla güldüğüm sahneler falan var.
Ülkemizin gururu TOGG ya da Tesla.
Kanka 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 kanka. Sanırım Tesla diyeceğim. Vücudumu bir şeyle geçiriyor. Hayır. Hayır. TOGG otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda dünya lideri.
Audi RSQ8 ya da Lamborghini Urus.
Çok iyi yalnız. Üf, ikisi de birbirinden bebek gibi değil mi birader? Allah'ım lütfen bana nasip et şöyle arabalar, amin. Arkadaşlar yorumlara gerçekten istediğiniz bir araba markası varsa bu anlıyorsanız yazın. Vallahi yazın. İnşallah sizin de olur.
Bir hafta başkasının diş fırçasını kullan ya da başkasının iç çamaşırını giy.
Ya, başkasının diş fırçasını kullanmak istemem ama altına kaçırmış bir adamın iç çamaşırını kullanmak da istemem. <laughs> Haha, no stop. Ah. Hadi ama. İç çamaşır dediği beyaz slip külot değil değil mi dostum? İç çamaşır tercih ediyorum hey. Beni yargılama.
Bu don ile bir yıl boyunca dışarıda dolaş veya beni takip et.
Hayatımda gördüğüm en havalı şey o don dostum. O donu istiyorum. Gerçekten iyi gözüküyor birader.
Kerimcan Durmaz ile bir gece geçir.
Hocam Kerimcan kız mı?
Minecraft ya da Roblox.
Minecraft çok büyük bir açık evrene sahip ama ben Roblox'u tercih ederim. Daha çok oyun falan var. Siz tabii muhtemelen Minecraft seçersiniz arkadaşlar.
Subway Surfers ya da Temple Run.
İkisi de çocukluğumun oyunları ama Subway Surfers daha akıcı geliyor bana, bilmiyorum.
Brawl Stars ya da Clash Royale.
Clash Royale.
League of Legends ya da Valorant.
Vallahi ikisini de severim ama League of Legends'im baba. LOL. Mid sal kanka, Smurf'üm. Mid salmıyor mu? O zaman senin ben ananı avradım.
FIFA 2013 ya da PES 2013.
Oğlum PES 2013 adamı var ya. Kanka PES 2013 var ya. Tarihin en iyi oyunudur bu arada. Kimse aksini iddia etmesin. PES 13'ten sonra ilk defa PES'i sizlerle birlikte burada oynadım. 10 yıl sonra oradan hesap ettim. 14'ü falan denedim galiba. 14 mi 15'i mi hiç beğenmedim kanka. PES 13 adamı anladınız hocam.
Gargamel'i öp ya da paylaş artı WhatsApp.
Stop!
Gargamel'i sevmezdim. Gargamel gelsin kıçımı öpsün. Ayrıca kedisi Azman da kıçımı öpebilir. Onları sevmezdim. Gerçi Şirinleri de pek sevdiğim söylenemez. Oğlum onlar da az şerefsiz değildi birader. Gargamel harbiden tilt ediyorlardı. Yani çok kötü davranıyorlardı bu adama birader. Ayrıca hani şöyle de bir durum var. Duyduğuma göre bak doğru olmayabilir. Böyle bir duyduğuma göre üremek için. Ya bu da tabii ki bir yalan olabilir ama iki tane tezim var. Şirine'yi Gargamel yaptığı da söyleniyor ama tüm köy Şirine'yi düdüklemiş olabilir hocam.
Taş devri ya da Şirinler.
Smurf Cat. Kanka ne diyordu lan bu taş devrindeki kadar Fred bir şey vardı. Up go! Böyle bir şey yapıyordu. Oh, bir dakika dur bakayım, taş devri Fred miydi bu? Ha şey yubidubidu mu diyordu?
Kim böyle devri be ya? Sağdan soldan ejderha çıkıyor. Götümüze giymeye don yok. Roman dinleyeyim acık.
Oğlum bu ne diyor lan? Ben yanlış bir şey mi dedim? Arkadaşlar taş devri sanırım Şirinleri seçeceğim ha.
Benten yeni nesil ya da Benten eski nesil.
Oy, Benten eski nesil. Ananı avradını, Benten eski nesil kanka. Şu sıfata bak lan, bir de Benten aşağıdakine bak birader. Billurdan yürüyemiyor birader kapı. Güven müven dersin, onun amcası vardı şeydi. Amcası şey. Neydi adamın ismi birader ya? Adam mıydı? Neydi bu amcasının ismini de unuttum ben. Amcası vardı bunun, tesisatçı falan filan. Bunların bir tane minibüsü vardı, takılıyorlardı işte. Dört kol. Dört kol falan filan. Arkadaki buz adamı çok severdim. Neydi bunun şarkısı? Dur gaza geldim şu an.
Her şeyin başladığı o uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bir sır ve güç gizli. Artık o süper güçlü sıradan biri değil, o Benten.
İki kat uzağa gör ya da iki kat uzağa duy.
Güzelmiş lan bu.
Bu güzel lan.
İki kat uzağa görmek de iyi lan birader. Duymak da iyi. Ama ya o kötü. Hayır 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 hayır. İki kat hayır hayır hayır. Düşünsene daha tuvalete girmeden zar zurt osuranları duyuyorsun falan filan dersin. O kötü iş birader. İki kat uzağa göreyim. Bugünlük bu kadar yeterli dostlarım. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum dostlarım. 22.000 beğeni geçtiğinde devam edecektir. Ayrıca yorumlara 2024 yazarsanız da sizlerle ilgili bir şeyler söyleyeceğim diğer videoda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan 2024 yılı size sağlık, mutluluk ve huzur getirsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.